Merhabalar, Coin Sama kanalına hoş geldiniz. Oyun oynayarak Bitcoin alıyorum serisinin bugün 16. günündeyiz. Bugün sizlere neler yaptığımı göstereceğim. Akşam TikTok'ta yayında olacağım. Sizleri de TikTok yayınıma bekliyorum. Yayınlarımda Osmanlı 2 sunucusunda level kasmaya devam ediyor olacağız. Bunun yanı sıra Lucas 2 serverında 75 level oldum ve ilk defa kuleye çıktım. Gördüm ki Lucifer'ı kesemiyorum. Can yenilenmesi çok fazla. Şimdi bütün kıyafetlerime, bütün silahlarıma efsun bastım ve ölümsüzlere karşı hasarımı arttırmaya çalıştım. Bu Lucifer'dan Azrail'in sandığı düşüyor ve Azrail'in sandığını satabiliyorum. Azrail'in sandığı değerli bir item. Çünkü içerisinden zehir kılıcı, kin kılıcı, çelik zırh gibi itemlar, kıyafetler düşebiliyor. Şimdi isterseniz karakteri size göstereyim, neler yaptığımdan biraz bahsedeyim. Gün 17'de görüşmek üzere deriz sonra. Karakterimizin güncel durumu bu şekilde. Skill'lerimizde de hava kılıcımız P, öfke becerimiz G oldu. KDP'min ortalamasını düzeltmeye çalışırken %40'a kadar düşürdüm. Yani güç 6 geldi, yine iyi ama diğerlerine ölümsüzlük bastım. Oradan birazcık daha kazancım olacağını düşünüyorum. Evet, videosunu çekmeyi unuttuğum için sizlere gösteremeyeceğim ancak Lucifer hasarım yine yetmedi ölümsüz yaptığım halde. Can yenilemesi çok fazla. Sizlerden ricam, ne yapabileceğim hakkında bilgi talep ediyorum sizden. Yorumlara lütfen yazın. Şunu yapmalısın, bunu yapmalısın diye. Dilerseniz TikTok yayınlarıma gelin. Sizlere itemlarımı göstereyim. Bir sonraki gün görüşmek üzere.